Hikâye bize öncelikle bir mekân yaratır, bir zaman, bir an verir ve bir şekilde sanki böyle karanlık bir odaya girdiğimizde ve hiçbir şey görmediğimizi düşünün. Yavaş yavaş hikâyenin bize anlattıkları, ilk birkaç cümleden bahsediyorum. Bir atmosfer, bir ortam, bir mekân, bir uzam bir şekilde var olmaya başlar. Tıpkı şeydeki gibi, aslına bakarsanız, dini metinlerdeki gibi muğlak bir tavır. Bir kış gecesi. Ondan sonra eğer geliyor ve bir yolcu.
Eğer.
Yani yine bir yolcu, bir kahraman ama kim, nasıl birisi hiçbir fikir yok ve bitmeyen bir cümle.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bir kış gecesi, eğer bir yolcu, yüklemi yok.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani diyor ki ben bu kitabı bitirmeyeceğim. Yani bitmeyen bir hikaye vereceğim size demek istiyor diye düşünüyorum.
Evet.
Ve muhteşem bir çeviri. Yani şimdi Eren'le konuşacağız tabii bunları, sevgili Eren'le. İsmi de harika. Yani kitabın ismi de muhteşem çevrilmiş.